Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle şey oynuyoruz. Ay PUBG. Bunu kapa, neyse bunu köşe. Dur daha benimki yüklenmedi, gelme. Gelme dur, benimki yüklenmedi. Ya. Neredesin? Headshot tamam.
Ya.
Ya ben de 6x dürbün varsa okey.
Oh.
Evet Ömer, tekrar vuracağım seni. Dur, 6x dürbün var mı? Evet var.
Oh. Ay çünkü bende bak bu var.
Ben 4x Ömer bir kere.
Oo.
Ben orada mıyım?
Neredesin?
Öbür taraftayım ben.
Evet. Oh. Nasıl? Sen de ondasın bu arada.
Tamam. Ama benim karakterim de öyle değil.
Ya!
Kolay. Bak bu sefer vuramadım hadi.
Neredesin?
Öbür tarafta.
Yoksun.
Saklandım. Saklandım dediğim duvarın arkasındayım Ömer.
Yoksun. Geliyorum.
Hayır ya.
Öldün mü?
Evet. Yok ölmedim. Tabii öldüm Ömer.
Ay ortadaki şey ne?
Karen küp.
İçine girmeyi denersek.
Girilmiyor da ben de bilmiyorum neden var o oyunlar. Bir şey olmuyor.
Of.
Ne oldu? Vuramadım ya.
Hayır. Neredesin? Ben de neredesin diye düşünüyorum.
Ha geldi.
Uy. Ya tavayla nasıl öldürdün? Don.
Öldürülebiliyor. Hiç mi oynamadın?
Bomba mı? Ya tekte nasıl öldürdün?
Headshot attım çünkü. Vuramadın mı?
Evet, çünkü o kalkan var. Gel. Ne oldu?
Ya Ömer bak headshot atarım sana.
<laughs> Gel. Ne oldu, korkuyor musun?
Gelmiyorum. Sen korkuyor musun?
Gel.
Evet hadi bakayım. Sen öbür tarafta mıydın? Ben dedim. Bekle sen tavayla vurmaz mıyım ben sana? Neredesin?
Tavayla vurmadı.
Ya ben neden bu kadar eşsizim? Neyse vur geç tavayla vur geç.
Hayır. Ya tekte nasıl öldürdün?
Evet Ömer M24 müdür? Evet M24 sanırım. Evet M24. M24 ile nasıl sana tek atamayayım ki? Ne oldu, vuracağım mı?
<laughs> Mikrofonu açsam mı?
Niye? Zaten benle sen duyulacaksın da. Hadi.
Açmayayım neyse. Bak! Geldi! Hayır! Aa!
Kaç.
Ne oldu? Ha, alan dışına çıktım.
Kaç.
Öleceksin ki.
Kaç.
Ya tavayla geçeceğim, bekle.
Tavayla mı girdim? Oo.
Neyse. Dur bekle, vuracağım bu sefer. Bu maç bitene kadar böyleyiz.
Tek atamadım ya.
Yes. Bu sefer atacağım, bekle. Ama hile var. <laughs> Neyse dur, bu sefer garanti attım.
Hadi. Vuramadım.
Elim ayağım titriyor.
Yes.
<gasps> Hayır. Hayır. Dur bekle, atacağım.
Ya.
Aa, öldün ha. Maç da bitmedi ha bir türlü.
Ya tekten nasıl atıyorsun hep?
Ben sana vuruyorum, sen bana vuruyorsun.
Ya hep tekte vurdun.
14 sefer öldürdüm. Sen kaç öldürmüşsün? 7.
Ya, ya bir öldüreyim.
Öldür. Kazandım. <laughs> Bitti.
İlerleye tıklıyorum.
Bu sefer şey yapalım mı?
Takım olalım.
Erangel oynayalım mı?
Takım olalım. 12.
Ya 100 kişinin arasında biz oynuyoruz işte. Biz ikimiz.
Oynayalım.
Tamam.
Motor olacak mı ya da araba?
Başla. Motor.
İlerleye mi tıklayacağım?
Ya hayır. Başla diyeceksin.
Niye?
Hazır baş.
Başla demiyor ki.
İleri, ayrıl ve başla. Buradan başladı.
Hazır.
Erangel.
Hazır. Aç. Evet, başla.
Bak eşleşiliyor. Şu an.
Eşleşiliyor.
Bu turu
5, 6, 7, 8.
Ya Ömer, saymana gerek yok. Gelen bak, şu an kaç kişiyiz? Kaç kişi olduğumuz 4'te 3. Bir kişi daha gelse yeter. O da geldi.
Tamam.
Şimdi bak. Loot falan olacak. M24 öyle kolay bulunmaz. Alın hep o yüzden sniper olan var ya. O yüzden abi şu bana M24 ver falan deme.
Tamam. E? Ya bu kim? Yanındaki şey ne?
Çarpıya tıkla.
Yanındaki şey kim?
Ne bileyim, sen neredesin? Sen busun ha.
Ya sallıyor bana.
Ya ölmezsin Ömer, ölmezsin. Gel.
Bıçaklayacağım seni.
Silahın var ki senin zaten.
It is showtime.
Aa, mikrofon açanlar var.
Açayım mı?
Açamıyorsun ki. Ama açma da. Açamazsın. Donk. Dava. Din din din.
Ömer yanındayım.
Elmas lazım.
Ömer arkandayım.
I need a weapon.
Zıplıyorum.
Elma attım.
I need a weapon.
Lan ne sen?
Tamam, şimdi başladık. Dırı dırı dırı.
Ömer.
Ömer Akba.
Program.
Ömer Akba benim sanırım.
Hayır.
Ömer, hayır, sen Ömer Aklı değilsin. Ne alaka? Kullan.
Ömer Akba kim?
Ne bileyim ya.
Bulut Kapbaş.
İşaretlediğim yere
Bu kim?
Ömer, beni takip et, beni takip et.
Bu sensin değil mi?
Yok.
Ha, bu benim. Evet.
Hayır, bu değil.
Takip et. Atlama. Atla. Atla.
Kimle atladın sen? Hayır.
Ya ben atlamadım.
Ömer.
Düştüm.
Etkinliğe atlıyoruz.
Takipten çık.
Neyse, gel şuraya.
Ben şeye gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Ha, aşağı gidiyorsun değil mi? Dur bekle, seninle aynı yerde geliyor. Oraya niye gidiyorsun? Orada loot yok.
Gittim bile. Ama en azından otobüs var.
Ömer
Otobüs durmaz ki.
Ya bu ses ne ya?
Ya mikrofonu açmışlar.
Ömer en iyi oynamamız değil, sadece bir numarası.
Of. Bir şey buldum.
Ben de işte.
Neyse.
Ya yapma Ömer.
O sen miydin?
Hayır, ben değildim.
I need a weapon.
Sen hangisisin?
Gel loot toplayacağım.
I need a weapon.
Üç müsün sen?
Loot topla, loot.
Sen üç müsün?
Evet, üçüm.
Hı.
Loot topla. Vektör buldum, iyi.
Herkes de loot çalıyor. Bu ne ya? Bu ne ses yankı yapıyor.
I need a weapon.
Holo mu geldi ya? Holo sevmem.
I need a scope.
Ömer bize bizdeki adamlar.
Bırakırım holoyu.
Ya bunu kim diyor?
Ya ne bileyim.
Gel lan.
Mikrofon açan herhangi bir <gasps> perili bir şey geldi.
Burası Pochinki değil, etkinlik alanı. Ömer ölürsün ben.
Abi ne dedi?
Ya tamam, ne olmuş?
Aa, tamam.
<gasps> Ana bak böyle güzel oldu.
O sen misin?
Burada bir sürü
Ne alaka?
Bende de o var.
Hayır ya, o mermi şeyinde, benimki mermi de mermiye takıyorum. Ay mermi diyorum. Nişangah'a takıyorum ben.
Şangı nasıl yapıyorsun ya?
Ya Ömer. Aha. Sonra istediğim bir silah buldum.
Benim hiç silahım yok.
Gel, burada silah var.
Neredesin?
Yanıma gel.
Geliyorum.
Ömer siktir git.
Ben 3 numarayım bir kere.
Bu musun?
Evet, oradayım.
Ben gördüm şimdi.
Şurada bir tane. Şurada. Ya gel işte, al şunları ya.
Ben geliyorum.
Neredesin Ömer?
Geldim bak.
Al şu silahı.
Alttaki.
Evet, bir de şunu al. Burada var. Arbalet alma. Çift
Yok bir kere.
Çift alsana. Bunun da mermisi yokmuş.
Hı. Benim silahım doldu.
Dur bekle, bende bunun mermisi olmalı. Al mermiyi.
Anne hangisi?
Şu 12 kalibre. Tam mermisi artık var, gel. Kafana göre vurma yalnız.
Ömer gel yanıma. Burası vur vur.
Ya. Ah, loot buldum. İşte aldım.
Hayatta etkinlik alanı.
Ya. Aha aha. Hep bekledi. Ya bu bot ki. Neyse.
Ya gitsen ölürsün.
Aa, kask buldum.
<gasps> Aa ne? Keskin nişancı çıktı.
Nerede ya?
Ama ah, bu
Aşağıda bir kişi var.
Hani nerede?
Ben de P90 var.
Bizim takımdan mı?
Tamam.
Evet. Bak.
Bekle, vuracağım ben onu.
Ne oldu, vurdun mu? Vurdun mu?
Vurdum sanıyorum. Yok, vurmadım.
Nerede ki?
Vurmadım.
Nerede? Vurmuşsun zaten.
Ömer, orada ölürsen bir daha doğamazsın. Sadece etkinlikte doğar.
Ya silah değiştiresim vardı, değiştim. Gel al şu silahı.
Bu mu?
Evet. Aç şunu.
Hayır, neyi?
Şunu. Gel. Evet, bunu da değiştir.
Aa, adamın üstü var.
Buraya gelenlerin leşini al.
Üstünü almayacağım. Kalsın. Ya biz araba bulmaya gidelim.
Ben bir sürü kişi.
Ana. Aa.
Ne oldu?
Bak Ömer. Böyle 4x de kullanılabiliyor.
Onu nasıl yapıyorsun? Ona mı tıklıyorsun?
Ben buldum. Hayır, ben buldum.
Neyi buldun?
Ona falan tıklamıyorum. Ne alaka?
Neyi buldun?
O şeyi yanındaki ya şunu işte, bunu buldum ya.
Nasıl buldun? Bana verir misin?
Hı?
Bana verir misin?
Almadım ki buradan. Buna tıklayıp almadım.
Bilmiyorum. Onu bana verir misin diyorum.
Vermem, ben kullanıyorum bir kere.
Ama bu başka bir tane bulursan bana vereceğim. Beni bekle.
Şeyi açamadım. Paraşüt açılmıyor. Yüksekten atlamak mı gerekiyor illa?
Arama nerede?
Neyse, atlayarak daha hızlı gidiyorum diye düşünüyorum.
Yok, ben senin yanındayız.
Gel gel, loot var sanıyorum.
Ya her şey deyip durma bir. Bak gel.
Aa,
Ağaç ol.
Biliyorum ben.
Aha.
Ben nasıl verem?
Yapışkan bomba.
o silah bul. Silah var. Evet, silah var.
Bu evde güzel bir şey yok.
İşine bul.
Silah var, silah.
Tamam gel, burada işimiz bitti.
Tamam oldu.
Gel, bizim bu ortaya kadar gitmemiz gerekiyor. Takip et beni.
Gel o.
Gel takip et beni.
Ediyorum. Çünkü hızlı aldım. Yani böyle bıraksam kendisi gider.
Hız değil ki o. Otomatik koşu.
E işte otomatik koşmayı yaptım. Otomatik koşuyor.
Hızlı koş yani.
Öleceğim, korkuyorum öleceğim.
Gel Ömer. Bot çıkmaz inşallah.
Bot var işte.
Sence ölürüm Ömer Faruk.
Ya yok.
Ben nereye gidiyorum?
Yok. Konuşmasalar ya.
Hala video çekiyor musun video?
Evet, çekiyorum.
Ömer burada kal.
Hey, buddy, you still with me?
Bu ses ne ya?
Sen gel Ömer ya. Bir araba bulsak da rahatlasak ne güzel drift atılır be.
Beni atlat.
Gel.
Ya ne güzel araba bulmuşlar işte.
Ananı.
Ama araba da bulabiliriz.
Evet, belki uçak bulabiliyor.
Uçak yok ki.
Uçağım geldi, balon geldi.
Nasıl uçak var?
Minik uçak ya, o şey gibi paraşütlü gibi.
İşte.
Hava balonu da var. Var mıydı ya?
Hatırlamıyorum ben.
Geldi mi gitti mi hatırlamıyorum.
Peki hayvan var mıydı onun üstüne binmek?
He?
Ömer drone geliyor.
Ya kimsesin.
Yetişemem ki.
Ya yok, bunların lastikte sıçağı yok.
Bir tane adam gelse.
Drop düşüyor, drop düşüyor, koş.
Nerede diyor?
Drop düşüyor.
Aa, ileride araba var.
Ya araba bulmuşlar.
O uzakta bir kere, o uzağa atlamış. Ortaya doğru atlamış.
Ömer ne kadar yok.
Tam da onlar araba bulmuş.
E tamam, ne oldu?
Tamam, neredesin sen?
Ha şurada bak, buralarda araba bulunuyor.
Ömer ben çok.
Aa, kale abiş kale.
Şurada da
Ben drone'a gidemem, hazır
o kalede, kale değil oraya. Yıkık bir şey.
Yıkık kale.
Ya boş ver gel. Oraya gideceğiz zaten. Araba orada bulunuyor. Ama ilk şu eve gidelim.
Tamam. Beni bekle.
Ev yok.
Nasıl hızlı koşacağım?
Hızlı koşmuyor ki.
Ömer git.
Eve gidiyoruz.
Ben de AVM var.
Help!
Beni bekle.
Yani kar dolu.
Gel. Dendiri din dindiri din din.
Ömer bana gel Ömer. Bekle ben de kurtarmayayım.
Gel.
Ne buldum?
Burada kırmızı bir şey var.
Ben kurtarmaya da
Yarım tutamak. Neyse. Kurcala ev, kurcala.
Evin içinde bir şey yok. Dolap var.
Evde evet. <laughs> Aa,
Ya bu
pasif zırh ustası var. Ya yazdı.
Bekle gideceğim ilk önce kurtarmaya.
Bu ne ya?
Ah, loot, silah.
Ölmüşsün.
Hani?
Silah buldum.
Ha yok, o bana gerekli değil.
Aldım ben silahı.
Ömer tuttum kurtarabilirim.
Kaleye gideceğiz. Nerede o kale? Ha. Bir tane daha ev. Hem kalenin yolunda hemen.
I'm recalling a teammate.
Ya keşke paraşüt açsam da.
Neredesin?
Gel.
Ya.
<gasps> Araba var sanırım orada. Kullanılmıyor.
Şansını var ya.
Paraşüt niye açılmıyor? Neyse.
Ne paraşütü?
Ömer öldüm.
Paraşüt açılıyor çok yüksekten atlayınca, gel.
Adam AVM'yle vurdu.
Ha.
İzliyorsun beni.
O zaman ben buradan atlayacağım.
Atlama atlama atlama, hayır alan geliyormuş.
Ya tam kurtardım ya.
Hayır, alanın dışındayız.
Koş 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 koş.
Koş.
Please recall me.
Koşamıyorum.
Artık olabildiği kadar.
Koş, öleceğim.
Gerçi şu evde loot diyorum. Sargı bezi vardır.
Aşk gittikçe bu. Büyüyor. Alanın dışı gittikçe küçülüyor.